Hepinize merhabalar. Başlıkta da gördüğünüz gibi bugün Godzilla versus. Kong'u konuşacağız. Filmi az önce izledim. Fikirlerimi taze taze belirtmek istiyorum. Filmin fragmanı ile ilgili de bir video yapmıştım. Ona da kanaldan ulaşabilirsiniz. Bugün filmi izledim. E, filmi nasıl buldum? Öncelikle spoilersız olarak birazcık bahsetmek istiyorum. Sonra da e, biraz spoilerlı konuşmak istiyorum. İki ayrı video yapmayacağım. E, bu filmle ilgili yapacağım tek video olacak. Öncelikle film spoilersız olarak bakarsak e, aslında e, pek çoğunuzun düşündüğü ve merak ettiği şey aslında e, dövüşlerin ve aksiyon sahnelerinin nasıl olduğuyla ilgilidir zannediyorum. E, aksiyon sahneleri ve C G I yani görsel efektler gerçekten çok çok iyi. E, aksiyon sahnelerindeki kamera kullanımı, e, mekan kullanımı, ışıkların kullanımı, canavarların C G I'ları gerçekten çok başarılı olmuş. Bu konuda film gerçekten çok iyi bir iş başarıyor. Ancak öteki elden de filmin hikayesi gerçekten çok kötü. E, filmin hikayesini hiç beğenmedim. Bence çok fazla absürt olmuş, anlamsız olmuş bazı şeyler ve film bittiğinde de hani, e, bu muydu hissiyatı yarattı bende birazcık. E, onları da birazcık daha spoilerlı kısımda birazcık daha detaylandıracağım. Ancak spoilersız olarak şu an fikirlerimi belirttiğim için onları birazdan konuşacağız. Filmde bu, e, Godzilla ve Kong'un, e, dövüşmesi için bir hikaye tabanı oturtmak istemişler tabii ki. E, aslında bu başlangıçta, e, çok da fena değil ama, e, gerçekten burada hani üzerine durdukları düşünce gerçekten çok kötü. Bu düşünceyi işleyiş şekilleri belki çok kötü değil. E, ancak bana çok fazla absürt geldi. E, bu konuyu pek sevmedim dediğim gibi. Bunun dışında filmde insanlar, e, film iki bin yirmi dört yılında geçiyor. Ancak filmde insanlar sanki iki bin yetmiş yılındaymış gibi bazı teknolojiler kullanıyorlar. Bu da beni birazcık rahatsız etti. Bunu da çok sevdiğimi söyleyemem. Filmdeki insan karakterler çok rahatsız edici olmamış. Yani çok sevdim de diyemem ama çok rahatsız edici veya keyfi bozacak şekilde de değiller. E, film insan karakterlere ve canavarlara yeteri kadar süre veriyor. İkisine de, e, doyuyorsunuz bana kalırsa. E, filmin müziklerini de beğendim. Müzikleri fena değil ama öyle çok da akılda kalacak, e, hani ne soundtrack'ti be diyeceğimiz kadar güzel müzikler yok bana kalırsa. Ama filme güzel hizmet etmişler. E, bence bu da yeterli.
Bu kısımdan sonrasını e, spoilerlı olarak konuşmak istiyorum. E, bu kısımdan sonrasını filmin hikayesini e, biliyorsanız, filmi izlediyseniz veya filmin hikayesini o kadar da umursamıyorsanız e, izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü dediğim gibi filmden spoilerlar vereceğim. Eğer filmi çok merak ediyorsanız ve öğrenmek istemiyorsanız bu sizin için iyi olmayacaktır. Filmin başlangıcında e, Kong'u e, Kafatası adasından alıp e, onu izole ettiklerini görüyoruz. Bunun sebebi olaraksa Godzilla'nın e, ona saldırmamasını istiyorlar. E, Godzilla'nın onu öldürmemesini istiyorlar. E, burada Kong yaşıyor. Filmin açılış kısmında Kong'u burada görüyoruz. Devamında intro kısmında böyle bir hani e, sanki bir turnuva havasında Kong'un ve Godzilla'nın şu ana kadar neylerle savaştığını ve e, neler olduğunu gördük. En sonunda işte Godzilla ve Kong kalıyor tabii ki. E, bu kısımdan önce bunları da cümlelerin arasından çıkardık ki hani artık e, Kafatası adası e, yaşanılmayacak bir hale gelmiş, sanırım bir fırtına olmuş. E, ve bu yüzden de oradaki yerliler de ölmüşler. Bu Kong'un iletişime geçtiği kız da Kong'un bu fırtına sırasında kurtardığı bir kız. E, kız işaret diliyle iletişime geçiyor ve e, Kong'la da bu şekilde konuşuyorlar. Tabii insanlar bunu öğrenince de Kong'u planlarına uygun şekilde kullanmak istiyorlar. E, devamında Apex Endüstrileri e, filmin çok merkezi bir noktasında. Bu Apex Endüstrileri Godzilla'ya karşı bir silah geliştirmek istiyorlar. E, farklı araştırmalar peşindeler ve bu Godzilla'ya karşı yaptıkları silah da tahmin edebileceğiniz gibi Mecha Godzilla. Bu Mecha Godzilla ve Apex Endüstrilerini Millie Bobby Brown'un karakteri ve filmdeki Bernie diye bir karakter eşliğinde izliyoruz. Onların e, tanıklığıyla biz de bunları öğrenmiş oluyoruz. E, ancak bu kısımlar tabii hani birazcık daha e, sadede gelmek için. Film e, çok aceleci davranıyor, zaten iki saat bir süresi var ve hani e, bazı şeyleri bana kalırsa birazcık hızlı geçiyor. Buradan sonra Mecha Godzilla'ya e, enerji de verebilmesi için bir enerji kaynağı da bulabilmek için, ayrıca insanlık için de bir enerji kaynağı bulabilmek için farklı araştırmalar e, peşine gidiyor bu Apex Endüstrileri. Ve burada e, Godzilla'yı ve bu canavarları araştıran e, karakterimiz Nathan devreye giriyor. E, bu Apex Endüstrilerinin e, sahibi de onunla konuşuyor. Bu Nathan daha önce e, kardeşini kaybetmiş. Bu yapmış olduğu araştırmalarla ilgili bir görevde sanırım, çok detayını da vermiyor yine film bize.
E, ve bu kişinin teorisine göre bu canavarların geldiği bir yer olması lazım. E, ve uydular yardımıyla da, daha doğrusu Godzilla'nın yaydığı radyoaktif enerjinin benzerini e, yakalayan bir sistem sayesinde de dünyanın aslında içinde e, ve yani yer altında, bizim aslında yer altında normalde magma olan yerde e, bir başka bir dünya olduğunu ve bu canavarların normalde burada yaşadığını öğreniyoruz. Buna da film Hollow Earth deniyor. Burası birazcık bana fazla absürt gelmeye başladığının ilk noktası diyebilirim. Hikaye bunun etrafında dönüyor. Ancak bence bu birazcık uçuk bir fikir olmuş. Devamında tabii insanlar buraya gitmek istiyorlar. Buraya gitmek isteme sebeplerinden biri de şu an Kong'un bir evinin olmaması, ona da bir ev bulmak aynı zamanda. Böylece Godzilla'dan da koruyabilirler. Godzilla tabii ki Kong'a başka bir alfa olduğu için saldırıyor başlangıçta. Hani bu hayvanlar ve benzeri varlıklar arasında görülen bir durum. O yüzden bu canavarlar arasında da görülmesi çok da şaşırtıcı bir durum değil bana kalacak olursa. Devamında bu Hollow Earth'e bir yolculuk yapıyorlar ki bu kısımda kullandıkları teknolojiler falan inanılmaz uçuk geldi bana. Hatta bazı kısımlarda hani Guardians of the Galaxy falan izliyor gibi hissettim. Bana kalırsa çok fazla uçulmuş. Yani çok daha oturaklı yapılabilirmiş bunlar ve bunlar tabii hani bilerek yapılmış şeyler. Bu yüzden eleştiriyorum. Devamında bu Hollow Earth e, sekansının aslına bakarsanız görsel olarak yine doyurucu bir mekan tasarımı ve canavar tasarımları yapılmış. Film genel anlamda görsel olarak çok doyurucu zaten. Ancak hikaye konusunda bana soracak olursanız nereden tutarsanız elinizde kalıyor. Devamında bu Hollow Earth'e e, Guardians of the Galaxy vari bir yolculuk yaptıktan sonra e, Hollow Earth'te e, Godzilla orada e, kendisinin atalarının falan olduğunu e, öğreniyor ve orada e, bu Godzilla ile savaşacağı baltayı buluyor. E, burada böyle duvarlardan ışıklar falan saçıyor. Godzilla'nın e, sırtından çıkan ışıklar gibi. Hani sanki bir teknoloji var gibi, sanki burası makinelerle icat edilmiş gibi de çok düzgün kayalar falan var. Yani e, film bunlara bir açıklama yapma zahmetine de girmiyor. Bana kalırsa dediğim gibi bu da yine bir eksik olmuş. E, devamında burada Kong e, muhtemelen hani ailesinden, e, atalarından miras kalan ucunda e, Godzilla'nın dikenlerinden biri olan bir balta buluyor. Bu baltayla da oradaki bir sistemi aktif hale getiriyor. Sanki böyle teknolojik bir sistemmiş gibi falan. E, ve bu baltanın işte varlığını Godzilla hissediyor. Zaten Godzilla e, güç kendisinin bu atomik nefes dediğimiz radyoaktif saldırısını için hazırlandıkça bu baltadaki diken de parlıyor. Yani Godzilla'nın dikeni olduğunu oradan net bir şekilde görebiliyoruz. Ayrıca Kong bunu yere sapladığında orada sanki elektronik bir şey devreye sokuyormuş gibi etrafında böyle e, Yine mavi renklerden bir Godzilla silüeti oluşuyor. Godzilla da bunu hissedip böyle dünyanın dibine dibine e, atomik nefes üflüyor. Go-, e, bunun varlığını hissettiği için, Kong'a saldırmak için. Bu esnada da bizim karakterlerimiz Millie Bobby Brown e, vesaire, bunlar da bu Apex'in e, endüstrilerinin devamını araştırıyorlar. Burada ne olup ne bittiğini ve Mecha Godzilla'yı da görüyoruz. Mecha Godzilla'nın tasarımı ve C G I gayet güzeldi ama kullanımını da pek beğenmedim. Onun o kısmı birazdan gelelim. Burada tabii bu tesislere hani hiçbir güvenlik önlemi falan yok mu diye de insan düşünüyor. Çok kolay giriyorlar, çok kolay çıkıyorlar falan. Ee, burada e, Mecha Godzilla'yı görüyoruz. Bu Mecha Godzilla'yı üretmek ve kontrol etmek için de e, King Ghidorah'ın e, iskeletinden ilham almışlar. Yani onu kullanıyorlar. E, nasıl onu kullanıyorlar derseniz de bu King Ghidorah e, diğer kafalarıyla, üç kafalı bir canavardı hatırlayacağınız üzere, diğer kafalarıyla e, konuşmak için, iletişimde olmak için telepati kullanıyormuş. E, bu kemiklerden de bir şekilde bunu öğrenip Mecha Godzilla'ya da bunu aktarmışlar. Yani uf, yani çok bence bana kalırsa bu çok uyduruk olmuş. Yani hiç beğenmedim bunu da. E, devamında e, az önceki Godzilla'nın e, bu Hollow Earth dediğimiz yere atomik nefes gönderdiği kısımda kalmıştık. Godzilla e, bunu yaptıktan sonra Kong geliyor Hong Kong'a ve Hong Kong'da ikisi arasında bir savaş izliyoruz. E, bu savaş sahnesini beğendim. E, güzel bir sahne olmuş. Gerek e, çekim açıları gerekse e, görseller olarak hani neyin olup neyin bittiğini gayet güzel görebileceğimiz e, kamera açılarından çekilmiş. E, bunu gerçekten beğendim e, ve buradaki savaşları da eğlenceli ve güzel bir sahneydi. Buradaki savaşlarında tabii Godzilla çok net bir şekilde Kong'a e, üstün geldi ve onu e, yendi ve e, göğsüne de böyle ayağını bastırdı. E, burada tabii Kong yenildikten sonra hani az kalsın ölecekti ve ölmeye başlamıştı. Burada da onu kurtarmak için Hollow Earth'e gittikleri gemileri kullandılar. Yine bana kalırsa çok uçuk fikirler olmuş bunlar. Ee, devamında bu Mecha Godzilla'yı etkinleştiriyorlar ve Mecha Godzilla gelip şehre darmadağın etmeye başlıyor. Ee, bu Mecha Godzilla'yı da çalıştırmak için Hollow Earth'teki enerjiyi kullanacaklardı güya. Ama oradan alınan ufak bir e, örnek, ufak bir numune, hatta bu numune de değil, bu numunenin analizi bu gücü kullanabilmeleri için yetti. Bana kalırsa yine yani çok uçuk bir fikir ve hiç mantıklı değil. Devamında bu Mecha Godzilla da çıkıp Godzilla ile savaştı. Godzilla'ya karşı üstün geldi Mecha Godzilla doğal olarak ve onu bayağı bir sarsaklarken Kong yardımına koşup Kong ve Godzilla beraber olup Mecha Godzilla'yı paramparça ettiler. Filmin sonunda da Godzilla Kong kendisini kurtardığı için bir şey yapmadı ve e, denize doğru yola çıktı. Kong da E, evine doğru yola çıktı. Yeni evine artık bu Hollow Earth dediğimiz. Ya hikaye olarak gerçekten çok uyduruk olmuş. Ee, tamam zaten bu filmden çok büyük bir hikaye beklentisi yok belki kimsenin ama bu kadar kötü olmasına, bu kadar uyduruk olmasına da gerek yoktu bence. Ee, hani daha güzel ve daha böyle izlerken ya tamam hani güzel bir altyapı kurmuşlar falan diyebileceğimiz bir hikaye olmasını isterdim. Ee, aksiyon sahneleri ve C G I'ya hani on üzerinden on veririm ama bu hikaye filmi inanılmaz aşağıya çekiyor bence. Filme genel olarak vereceğim puan yüz üzerinden elli olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.